Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Cumhuriyet Mahallesi'nde bir su kaçak adresimiz vardı. Evet, şurada bir kaçağımız mevcut. Bir bakalım bir kaçağımız doğru yerde mi? Şöyle bir Mehmet Usta'yla bir çekelim. Evet, fayansı da büyük. Bu kaça kaç Mehmet? 60-60 herhalde.
Olabilir.
60-60 fayansı, evet.
Hayır.
Ve
60-60 değildir ya.
60-60'tır. Büyük bir fayans.
Değil mi?
Tabii.
Bence 50-50'dir ama.
Olur mu? 60-60 bu büyüktür. Evet, sökelim. Evet şimdi. Evet, kocaman fayansı çıkartıyoruz. 60-60 büyük bir fayans gerçekten de. Altı ıslak mı? Evet. Evet, kaçağımız dediğimiz yerde noktası olarak tespitimizi yaptık. Fayansını kırmadan söktük. Şöyle görüyorsunuz. Büyük bir fayans gerçekten de. Evet, şimdi tamiratımızı yapalım. Sıcak suyu kapattın mı? Sıcak su hattı patlamış. Evet. Evet, Yuşa Usta da bugün bizimle geldi işe. He usta. Bak bana oğlum. Tamam. Mehmet, suyu aç bakalım bir.
Baran buraya, Baran buraya.
Oğlum Mehmet, bu az önce hiç su sesi bile gelmiyordu. Biz burayı termalle yakaladık. Şu an su bayağı açıldı. Doğru mu? Doğru mu Mehmet?
Çat. Ali Osman Yörük. Neresiydi?
Antalya.
Antalya. Evet.
Sultan Tesisat Özbey Usta.
Özbey Usta. Sultanbeyli. Kenan Tesisat.
Kenan.
Kenan Usta.
He.
Evet. Biliyorsunuz.
Lan benim telefon ekran niye böyle
Buradan bütün ustalara selamlar olsun. Evet, nokta atış dedik.
Tamam git vanayı kapat. Fayansı da burada.
Evet, fayansını kırmadan çıkarttık.
Tuvalete dökeyim.
Tamam, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, herkese bir cumartesiden merhabalar diliyorum.